Bugün Texhibition İstanbul Fuarı'nda İTHİB Başkanı Ahmet Öksüz ile birlikteyiz. Başkanım, öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Fuar dört yüzün üzerinde yerli üreticiyi bir araya getirdi. yirmi bin üzerinde de nitelikli alıcı olacak fuarda. Siz neler söylemek istersiniz? Daha detaylı bilgileri alalım sizden.
Evet, bugün çok mutluyuz. Dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz fuarın yine yoğun bir ilgiyle karşılık bulduğunu görüyoruz. İlk iki saatte ben rakamları aldım. üç bin civarında ziyaretçi vardı. Şu anda bu sayılar herhalde beş altı bini bulmuştur. Daha ilk günündeyiz fuarın ve özellikle ziyaretçilerin de nitelikli olması bizleri sevindiriyor. Yurt dışından ciddi katılım var. yüzde kırk civarında yurt dışından gelen ziyaretçilerimiz var. Ayrıca ticaret heyetleri kapsamında alım heyeti programı gerçekleştirdik. Bu yıl Dominik Cumhuriyeti'nden gelen otuzun üzerinde alıcı firmayla organizasyon yaptık. Orada da ikili görüşmeler devam ediyor. Amacımız uzak pazarlardaki müşterilerimizi de her fuarda bir ülkeyi hedef alarak onları da buraya getirip hem Türkiye'yi tanıtmak hem kumaşlarımızı, ürünlerimizi tanıtmak ve uzak pazarlar ticaretimizi geliştirmek. Bunu önemsiyoruz. Yani sadece Avrupa Birliği veya işte Rusya, Yakın Doğu değil ama uzak pazarlarda da büyük bir potansiyel olduğunu görüyoruz. Buna inanıyoruz. Bu anlamda da fuarın önemini ben söyleyebilirim.
Peki yabancı alıcılar tabii ki ihracata katkısı olacaktır ama sektöre olan yansıması nasıl olacak fuarın?
Zaten çok pozitif. Biliyorsunuz biz bunu ilk başladığımızda çok küçük çapta başlatmıştık. Fuarımızı yavaş yavaş büyüttük. Şu anda işte dört yüz küsur firmayla üç salonda fuarımızı gerçekleştiriyoruz. İnşallah Mart ayında iki yeni salon ilave olacak. beş salona çıkacağız. Ama bizim için önemli olan nicelik değil, nitelik. Biz niteliği her şeyin üstünde tutuyoruz. Gerek katılımcı profili, gerek ziyaretçi profili bizim için önemli. Çünkü biz bu fuarı nesiller boyu devam ettirmek istiyoruz. Yani amacımız üç beş tane fuar yapıp sonradan bunu eskiden olduğu gibi, eskiden yapılan fuarlar gibi kapatmak değil. Bunu bizim inşallah bundan yirmi otuz sene sonra da dünyanın hatta en iyi fuarı olarak görebilmek bu fuarı. Önümüzdeki nesillere bunu en iyi şekilde taşımak. Bunun için stratejiler geliştiriyoruz. Nasıl, neyi daha iyi yapabiliriz diyoruz. Hatta dün on bin tane fidan diktik. Karbon ayak izi biliyorsunuz şu anda sürdürülebilirlik en önemli temalardan bir tanesi. Karbon nötr bir fuar olsun istiyoruz fuarımızı. Onun için de buna da devam edeceğiz ağaçlandırmaya.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.